Bir zaman harUncan. Bambaşka bir evren. Yıl 2022. Yıllar önce beni koruyamadan öldürdünüz. İntikam intikamdır artık dostum. Seni burada çipişk pinçik edeceğim. Bunu olmasını istemiyorsan bunu bana bulaştır. İyi şanslar. Artık senin kemik pinçikliğinin ne olduğunu bilmiyoruz sanıyorsun. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Biliyorum. Sadece harUncan. Komutanım, ne zaman giriş yapacağız artık yeter. Burada ağaç gibi kaldı. Azıcık bir sabret kavuğun. Sıkıyorum. Evet. Sık. Hadi geçmem gerek şuradan artık. Heh. Tamam, hallettim. Ah yavrucak, sende kemik bile kalmamış ya. Seni var ya şurada izlemekten gurur duyuyorum. Harun ne yaptıysa ondan intikamımızı alacağım. Artık yeter harUncan. 1000 tane cinayet maruz ağrı geliyor. Artık şu askerlikte bile komutanlık yapmayı bıktım artık. Tüm askerlik toplayacağım, seni öldüreceğim artık. Yeter harUncan. Merak etme yavrucak, seni yakında kurtaracağım ve Haruncan'ın elinden alacağım. Vursam mı ya? Acaba vurmasam mı? Kararlı değilim. Ama şu kolundaki yara beni çok gıcık ediyor. O yüzden şu kolundaki yaraya vuracağım. İnşallah hiçbir şey yapmam. Komutan hadi bekleme artık, şunu bir vur ya. Üf, tam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben lütfen lütfen. Vurdum lan.
Ana vurdum ya ki. Tam kolumdaki yara da gitti. Oh iyi tamam. Can tam vurdum adamı. Hadi gel gel buraya. Kısa bir film değil, uzun. Solmuş Kalp Haruncan 26 Ocak cinayet dolu bir macera. Yakında YouTube'da Gamer.